Alıç sirkemin süzüm zamanı arkadaşlar. Sirke anası da oluştu. Şimdi süzeceğim bunları. Önce bundan süzeceğim, sonra tülbentte. Sirke anasını tekrar alıyorum. Bu sirke anası. Bunu tekrar kullanacağım. Sonra sirke yaparken arkadaşlar. Bu şekilde süzüyorum. Alıçları ezerek koymuştum. Canlı canlı duruyorlar sanki böyle. Çok güzel. Süzdüm, hazırladım arkadaşlar. Şimdi ince tülbentten süzüyorum kavanozumu. Kavanozu güzelce kurulamanız gerekiyor. Su değmemesi gerekiyor ki bozulur su değince. Her derde veya kalp damar hastalığına iyi geliyor. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Büyük bir şişeyle hazırladım arkadaşlar. Artık içmeye hazır. Olmuş hali. Bir kaşık da kaya tuzu atıyorum koruması için. Biraz şöyle koyayım.
Tahtayla karıştırıyorum. İçmeye hazır. Eriyene kadar karıştırmamız lazım arkadaşlar. Kendiliğinden erir tuzla, kaya tuzu. İçmeye hazır arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. Berrak. Tam sirke. Ağzında contası olan kapaklarla kapatalım. Hava almasın. Güzelce kapatırsak üzeri hiçbir şey olmaz. Karanlık bir yerde saklamamız lazım arkadaşlar. İçmeye hazır. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.